Güneş tepede, izbe bulutların yarasını zamansız kanatarak ertesi bir günde meşalelerle göğü ayaza çekiyor. Küçük ay büyüyor, üzerini örten bulutlarda kımıldıyor yavaş yavaş. Çocukların yüzleri gibi tertemiz, elbisesi gibi çocukların gri. Ümitle karlı tepeleri aşarak veda eden ürkek kuşlar. Elveda nutkunu düzenler her akşam. Nasıl da kanatırlar gökyüzünü her gün batımında. Bilirim bu sondu diyemem. Hep gideceksiniz bilirim. Ah denizin nazlı kızları, tepeleri eritircesine, canımdan gidercesine. Ah gri.